Ey Pennsylvania! Ey New York Times! Ey Amerika! Ey Trump! Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Siz kimsiniz ya?
Yaşasın kötülük.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
kırk sekizinci sayfa yanlış. kırk dokuz yanlış. elli yanlış. elli bir yanlış.
Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Sevgili Zondukla, Zondukla, e, Zonduk, <laughs> Zonguldaklılar.
Necmet Erdima, Er, Erda, Erbakan yoktur.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. kırk defa yıkayacağım.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Benim parayı da veriyorsun değil mi? Bunların kaşığı yok.
Teşekkür ederim.
Bu.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Ağvalı Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Hazır mıyız arkadaşlar? Kameralar hazır mı?
Kim soracak abi?
Efendim.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi senin?
Şimdi var onu biz şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi ya?
Yani ikide bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani? <laughs> Hayır burada, hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmemde bir anlam var mı?
Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu?
Diye yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Maşallah. Harikasınız hanımlar, harika. Ee, İstanbullular vatandaşlarımız bilsin. Biraz teknolojiyle aram iyidir.
Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
döneksin. Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Sen ne dedin? Sen on iki Eylül gel, on iki Eylül geldiği için.
Evet.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Doğu.
Aa bak.
Doğu.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu,
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Lütfen.
Şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz.
Sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirir.
Görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu. Sağ olun efendim.
Her soruyu soracaklar.
Beni heyecanlandırıyorsunuz.
<laughs> Peki o zaman vazgeçin.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Ben Seda Sayan'a bir şey teklif ediyorum. Gelsin. Yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim, sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya? He?
Benim parayı da veriyorsun.
За меня тоже заплатишь, да?
Да, заплачу.
otuz dakika sonra kapısını çalıyorum, komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git asteğmenim dedi ya.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada. Messi mi, Ronaldo mu dersen hakikaten Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum. Ve başarılar diliyorum.
Ben merhaba İbrahim Bey.
Evet, canlı yayındayım. Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Ey Türkiye!
Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır.
Arkadaşlarım dedim ki koyun, e, koyalım dediler. Koymayın dedim, koymuşlar.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Mutlu Türk. Ne mutlu Türk. Bir müsaade edin.
kırk sekizinci sayfa yanlış. kırk dokuz yanlış. elli yanlış. elli bir yanlış.
Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi, modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları sökmek lazım.
Adeta birileri kudurmuş durumdalar.
Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz.
Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana, a, Ya biz iki bin ikiden önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Hep para, money, money, money. Hep bu.
Ne, ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne? Çokomelli bir mesaj veriyor.
Oldu.
Beyefendi ben hiç zıplamam ama zıplatırım ha.
Bana bak Muharrem.
Ee, sana baktım Recep, söyle.
Kahire bizim seksen ikinci vilayettir. Şam seksen üç, Bağdat seksen dört, Mekke seksen beş, Medine seksen altı.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Die Liebe der Türken und Deutschen zueinander ist so alt, dass sie niemals zerbrechen wird.
Öğlen yemeğini de bedavaya geldi.
Memleketi orta dünyaya çevirdiler. Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyoruz.
Gelin ön tarafa, ben size birer tane vereyim.
Dedem M H P'li, C H P'li mi ne? Ben size sizi tutuyorum.
Bağlantı yok efendim. Yok ya. Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksiniz.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla kastediyorum.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
on dört yani bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz diye geliyor. on dört oy aldı.
Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. Cumhurbaşkanım sürekli bana diyor ya şunu hala sıralamasını doğru yapamadın.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla. Sana ne? Sen kimsin ya?
Ya Burhan Bey, senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç?
Sen kimsin? Terbiyesiz.
Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.
Ee, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi.
Parlama var.
Keşke pudra olsaydı ya.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Profesör Doktor Emsalettin, Ek, Ek, Ekmalettin. Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Deniz Balkayın Bey
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
kimsin?